Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hesap sormaya devam edeceğiz dedi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Övünç Madalyası tevcih töreninde konuştu. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şu şekilde. Bu topraklar üzerinde hür bir şekilde yaşıyorsak, bunun nedeni şehitlerin kahramanlığıdır. Her alanda şehit yakını ve gazilerimizin yükünü hafifletecek adımlar attık. Bizim inancımızda şehitlik ve gazilik bir nasip meselesidir. Teröristin meşrulaştırdığı eski Türkiye tamamen geride kaldı. Teröristleri artık ülke sınırlarında karşılamıyor, bataklığında kurutuyoruz. Dağdaki çapulculara güvenip devletimizi tehdit edenler boylarının ölçüsünü aldı. Milletin birliğine ve beraberliğine kastedenlerden döktükleri her damla kanın hesabını misliyle soruyoruz, sormaya da devam edeceğiz. Akdeniz'deki en uzun kıyı şeridine sahip ülkemizi birilerinin sahillerine hapsetmesine izin vermeyeceğiz. Karşı tarafın kışkırtmalarına, çocuksu davranışlarına rağmen hep haklı olmanın, büyük devlet olmanın vakarıyla hareket ettik. Bundan sonra da öyle yapacağız ifadelerini kullandı.